Cooling ameliyatı mı? Kranyoplasti yoluyla serebral anevrizma ligasyonu. Eyvah eyvah. Oğuz Hoca bunları okuduysa aralarında hep bir gerginlik olacak. İki genç yeteneğin rekabeti. İyi de neden bu hastaneye gelmeyi kabul etti? Hikayede bir sorun var. Neden sonuç ilişkisi oturmuyor? Neyse, tanıdıkça oturturuz onu. Yalnız var ya tam benim tipimsin. Sert, güçlü, zeki, başarılı. Ruh eşim vallahi.
Hasta dosyalarını tamamladın mı sen?
Evet tamamladım. Çoktan bitti.
Aferin. Şimdi aç bir daha tamamla.
Ne? Ben çıkıyorum.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Sen nereye çıkıyorsun acaba? Oğuz Hoca ceza verdi ya. Bir hafta gece nöbetindeyiz.
Ya o cezayı sana verdi. Bana hiçbir şey demedi.
Bak şeker kardeşim. Ben neredeysem sen de oradasın. Bitti. Bu kadar. Ha bana bak. Sen bu arada Eylül Hoca'yı yakaladın. Bekliyor değil mi? Oğuz Hoca çıkar birazdan ha.
Yo, beklemekten nefret edermiş gitti.
Nasıl gitti?
Gitti.
Gitti diyor ya. Gerizekalı. Gerizekalı. Bir ay bu hastaneden çıkamayacağız senin yüzünden. Yandık ya. Yandık ya. Şuradan yemek memek söyle bari. Şekerim düştü. Of ya!
Bir ay çıkamayacağız bu hastaneden. Of ya, of ya. Allah Allah.
Hocam, elinize sağlık.
Hepimizin eline sağlık.
Ben Doktor Eylül. Hastanenin karşısındaki kafede bekliyorum. Ameliyatınız bitince görüşürüz.
Bir de yana çağırıyor.
Nasıl biri acaba?
Kimi diyorsun?
Karısı. Bayan kim bilir yani.
Hiç merak etmiyorum.
Ben merak ediyorum vallahi. Yani Bay Mükemmel'i kim kaptı ben görmek isterim.
Bu gidişle de göreceğiz zaten galiba.
Doğru.
Dur. Ya
Bu ne?
hediye.
Babaannen geldi değil mi aklına yine? Sen ne zaman babaanneni düşünsen bana hediye alırsın.
Aç hadi aç.
Ya ben çok beğeniyordum bunları.
Ya ama çok pahalı bunlar. Şimdi ne gerek vardı ya?
Sana almayacağım da kime alacağım ya? Sen benim tek ailemsin. Bakayım. Çok güzel oldu.
Ya.
Koşarak hastaneye gel.
Ne oldu, nereye?
Şu bahsettiğim doktor yok mu? Hastaneye çağırıyor.
Ya ama o buraya gelecek demişti.
Gelmiyormuş. İlk rounduma çıkıyorum. Hadi hayırlı olsun.